Muhterem kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin kulu ve elçisidir. Allah Azze ve Celle Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı elçilik payesi ile, Resullük payesi ile yüceltmiştir. Ve Allah Azze ve Celle Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini kabul etmiş, yüceltmiş ve nübüvveti ile beraber müminlerden kendisine salat etmelerini istemiştir. Selam etmelerini istemiştir. Yani Allah Azze ve Celle Muhammed Aleyhisselam'ın nübüvvetini kabul ediyor ve insanlardan da La ilahe illallah demek yetmez. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeniz gerekir ki Allah'a teslim olasınız buyuruyor. Kardeşlerim, bir kimse la ilahe illallah der de Peygamber Efendimizin nübüvvetini umursamazsa o mümin değildir. O deisttir. Deistler kainatı Allah'ın yarattığına iman ederler. Fakat Allah kainata ne bir peygamber ne de bir sorumluluk insanoğluna yüklememiştir diye iddia ederler. Ancak bizim asıl konumuz şudur. Hiçbir mümin Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı kul olmanın ötesine taşıyamaz. Hz. Muhammed bir insandır, kuldur, beşerdir ve nübüvvet değerleriyle Allah onu yüceltmiştir. Kendisine vahyi taşıma yönünde muhatap kılmıştır. Ancak hiçbir insan peygamberi ben nasıl yüceltirim? Nasıl onu daha güzel salat ederek onun nübüvvetini daha değerli kılarım diye bir düşünce, bir efham içine giremez. Çünkü Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı Allah Azze ve Celle Kur'an'ında tanımlamıştır. Peygamber Efendimiz'e sual edilen her sualin cevabını Rabbimiz vermemiştir. Peygamber Efendimiz'e ruhtan sorulmuş. Allah Azze ve Celle, ey Muhammed sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh hakkındaki bilgi Allah'ın ilmindedir. Size çok az şey verilmiştir. Dolayısıyla Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah buyuruyor ki, ruh hakkında bilgi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a dahi çok az verilmişken biz nere, ruh hakkında sorumsuzca konuşmak nere? Yani öyleyse Peygamber Efendimiz dahi ruhu değerlerin ifşasını insanoğluna yapmamışsa, Yapamamışsa, Allah Azze ve Celle müsaade etmemişse biz de ruhaniyet hakkında fütusuzca konuşamayız. Bu mümin olarak bizler için ayıptır ve züldür. Peygamber Efendimiz'i rububiyet makamında göremeyiz. Onun ruhunu da rububiyet makamında göremeyiz. Peygamber Efendimiz'e biz Allah'ın elçisi olarak iman ederiz. Peygamber olarak iman ederiz. Mahlukatın en şerefli varlığı olarak iman edebiliriz. Ancak asla ne Peygamber Efendimiz'in ruhuna ne de bedenine uluhiyet vasfı yükleyerek onu tazimle iltifatlandıramayız. Hz. Muhammed Aleyhisselam bir beşer olarak yaşadı. Yine ona kıyametten sual edildi. Niçin? İnsanların, o zamanki insanların da bunlar merak konularıydı. Zaten Peygamber Efendimiz, bakınız kıyamet kopacak, yarın kıyamet kopacak. Zaten herkesin ölüm kıyameti vardır. Ancak genel kıyametten Kur'an çok bahsettiğinden dolayı ya Muhammed ne zaman kıyamet kopacak? Nasıl kopacak? Zaten bunların tanımı Kur'an'da vardır. Peygamber Efendimiz de kıyamet gününü kendisi tayin etmemiştir. Ve yine Allah Azze ve Celle, ey Muhammed, kıyametin kopacağı günden sana sual ediyorlar. Onlara de ki sual eden, sual edilen sual edenden fazla bir bilgiye sahip değildir. Bakınız Peygamber Efendimiz Kur'an ayetleriyle beraber, asıl hadis-i şerifleriyle beraber kıyamet gününden bahsetmemişken, saatinden ve zamanından bahsetmemişken, ona dayandırılarak ortaya atılan bir takım sözleri biz Peygamber Efendimiz'e bağlayarak ona uluhiyet vasfı yükleyemeyiz. Hazreti Ömerül Faruk, bakınız Peygamber Efendimiz ebediyete irtihal ediyor. İşte sahabenin bakış açısı bizim bakış açımız olmalıdır. Her yerde Muhammed ölmüş, bugün Muhammed vefat etmiş, ebediyete irtihal etmiş. Bütün Medine sokaklarında bu çığlık adeta müminlerin gönüllerini yakıyordu. Müminleri çaresizliğe itiyordu. Müminler bundan sonra ne olacak diye kendi çaresizlikleriyle düşünmeye başlamışlardı. Ve bir toplanan kalabalığın içine Hazreti Ömerül Faruk bir yükseğe çıkarak kim Muhammed öldü derse onun başını kılıcımla gövdesinden ayırır. Çünkü ortada bir çaresizlik vardı. Herkes peygambere belki ölümsüz gözüyle bakıyordu. Belki Peygamber Efendimiz genç yaşta ebediyete irtihal ettiğinden dolayı insanların kafasındaki muammalar vardı. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir Sıddık çıkar ve der ki ey Muhammed'in ashabı, eğer Muhammed'e iman ediyorsanız biliniz ki Muhammed öldü. Eğer Allah'a iman ediyorsanız biliniz ki Allah bakidir. Demek ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a iman etmek onun nübüvvetini tasdik etmektir. Onu ruhani bakımdan uluhiyet vasfıyla bütünleştirmek değil, onu rububiyete yükseltmek değildir. Hz. Muhammed Aleyhisselam vefat etmiştir ve ölümlüdür. Onun bedeni toprağa defnedilmiştir. Onun bedeni efendim şu haldedir bu haldedir diyemeyiz. Onun nübüvvetini tasdik etmişsek o bizim imanımızın tanımıdır. Ancak imanımızın yüce olması için Peygamber Efendimizin ruhaniyetini ilahlaştıramayız. İlahlaştırırsak Peygamber Efendimiz'i zora sokarız. Dolayısıyla yani bazı insanlar kendilerine ruhani manada yer açabilmek için Peygamber Efendimiz'e adeta rububiyet ihdası ile sarılıyorlar. O bizi görüp gözeten değildir. Bizi görüp gözeten nedir? Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle hiçbir varlığı kendisine denk tutmamıştır, işine karıştırmamıştır. Eğer biz Peygamber Efendimiz'i rububiyet vasfı ile bütünleştirirsek, o zaman Hristiyanlardan ne farkımız kalır? Zaten Hristiyanlara müşrik dememizin nedenlerinden biri nedir? Onlar İsa Ruhullah'a uluhiyet vasfı yüklemelerindendir. Onlar ne derler? İsa Ruhullah Allah'ın oğludur. Biz de dersek ki Hz. Muhammed Aleyhisselam rububiyet makamındaki gibi Allah'ın kudretine ortaktır dersek aynı şeyi iddia etmiş oluruz. Halbuki Hz. Muhammed Aleyhisselam da her fırsatta ben de sizin gibi bir insanım, benim sizden farkım bana vahyi gelmesi ve Rabbimin Allah'ın bir ilah olduğunun bildirilmesidir. Yani Muhammed Aleyhisselam insanlara diyordu ki Ey insanlar, şu putlara, taşlara, ağaçlara, bitkilere, böceklere, kuşlara tapmayı bırakın. İnsanlara tapmayı bırakın. Allah Azze ve Celle'ye dönün, onu tanıyın, ona ibadet edin, ona kul olun, onu hissedin, onu idrak edin, onu akledin. Kalbinize, bedeninize ve ruhunuza, duygularınıza Allah Azze ve Celle hakimdir, onu yazdırın. İşte mesele budur kardeşlerim. El Fatiha.